Karşı kaldırım. Yazmaktan bıkmış kalemleri kaldırın masamdan. Havada gezmesini istemiyorsanız kağıtların. Bir başına mı gittim, uçurum mu çekti nedir? En irisinden olsun ayva, soymadan verin. Uzatmalı toplusözleşmeler gibi hayatımız. Ne iş bulabiliyoruz vasfımıza uygun, ne yağlısından bir urgan. Her sabah bizi almadan gidiyor ya şu servisler, ayağını kaydıracağım tüm patronların. Ocakçı Mehmet adreslerini biliyor onların. Borç yaptığım simitçi de uyandı artık. Susamsızları bana dayıyor, çıtırları odacı Mahmud'a. Kiminin ojeli tırnakları, kınalı elleri kiminin. Bunlar mı fabrika gülleri? Aç nefeslerini okuyorum tül bedenlerinden, küfrediyorum merdiven altlarındaki bakışlara. Yarın erken gelin ha, iş almayın bu hayattan. Seyredelim durgun denizi uykusuz gözlerle. Trafik lambaları yanmadan daha kaldırım değiştirelim özgürce.